Bir saniye arkadaşlar, çıkar mısınız? Foto muhabir arkadaşlar. Tamam, bir saniye. Görüyor musun? Görüyoruz.
Her şeyden öte heyecanlıyız. Hem İstanbul'da turnuvanın organize edildiğinden dolayı hem de yeni bir milli takım sürecinin başladığından dolayı. Önümüzde bir buçuk aylık bir süreç var. En iyi şekilde hazırlanmak zorunda olduğumuz ve bu noktada hem işte yurt dışına gideceğimiz kamplarda ve oynayacağımız maçlarda hem de değişen jenerasyon içerisinde takım olarak neler yapabileceğimizi görebileceğimiz çok iyi bir vaktimiz olduğunu düşünüyorum. Bu noktada da bir Eylül geldiğinde, maçlarımız başladığında e, Türk basketbol severleri gururlandıracak ve e, oynadığımız basketbolla, ortaya koyduğumuz mücadeleyle herkesi mutlu edecek bir performans sergilemek istiyoruz.
Ee, genç bir kadro olmamız bizi turnuvada nasıl bir etkiye sahip?
Yani genç olmanın yanında e, şu an kurulan kadroda artık tecrübe kazanmaya başlamış bir sürü oyuncu var ve e, herkes kendini kanıtlamak istiyor. E, bu noktada tabii ki de e, benim genç olarak katıldığım zamandan bugüne e, çok önemli geçişler yaşadık. O geçişlerin içerisinde de artık e, çok hırslı, enerjisi çok olan, e, mücadele isteği çok olan bir takım olmayı hedefliyoruz.
Ee, turnuvada İstanbul'da, yani Türkiye'de yapılan turnuvalarda bizim daha başarılı olmamız ve yurt dışında yapılan turnuvalarda biraz daha geri planda kalmamızın sebebi sana göre ne sence?
Yani e, tek bir sebep yok, onu söyleyebilirim ama e, burada daha avantajlı olduğumuzun bilinci ve onun motivasyonu her zaman için e, sahaya çok net bir şekilde yansıyor.
Ee, yeni transfer hayırlı olsun takımın.
Teşekkürler.
Ee, transfer sürecini biraz sorabilir miyim? Ee, nasıl gelişti? İlk teklif ne zaman geldi?
Yani transfer süreciyle alakalı aslında bir açıklama yaptım e, dün hatta. E, onun dışında zaten hedeflerim doğrultusunda bir karar vermem vermek istiyordum ve e, bu noktada e, Euroleague şampiyonu olan Fenerbahçe Doğuş'un verdiği teklif ve yaklaşımları e, gerçekten e, aradığım ve hedeflediğim şeylere ulaşabileceğimi gösterdi. O, o yüzden de karar sürecinde çok net bir ortam yarattılar bana.
Obradovic'le çalışacak olmak seni nasıl hissediyor?
E, yani bugüne kadar hep rakip olarak <laughs> karşısındaydım. İlk defa beraber çalışacak olmak hem merak uyandırıyor hem heyecan uyandırıyor.
Ee, kariyerini daha ileriki bir plan var mı yoksa Fenerbahçe için artık son durak diyebilir miyim? Orada
Yani şu an için iki veya üç sene boyunca Fenerbahçe için oynayacağım. O, o noktada daha devamını şu an düşünmüyorum.
Tamam mı arkadaşlar?
Bir saniye, bir saniye.
Staff alıyoruz.
Tamam, hadi gelsin.